Ya Sonic çık artık ya. Seni beklemekten çok sıkıldım. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle beraber birazcık dışarı çıkacağız. Bir arkadaşım aradı, onun çiftliğine gideceğiz. Bu arada birazcık hasta oldum, gördüğünüz gibi burnumu çekiyorum. Ee, sümüklüyüm birazcık.
Sümüklü sümüklü.
Ya Sonic sümüklü falan demesene, ben arkadaşlarla konuşuyordum. Sen niye bana öyle diyorsun ki?
Sümüklü sümüklü, sana kimse inanmaz.
Ya arkadaşlar Sonic benimle dalga geçiyor ya hasta olduğum için. Sesim de biraz kötü çıkıyor. Çok kötü hissediyorum kendimi. Yorumlara Umi abi geçmiş olsun yazar mısınız? Lütfen yazın arkadaşlar.
Sen çok sümüklü birisin Umi.
Ya Sonic yapma ya, öf ya arkadaşlar. Sonic benimle dalga geçiyor.
Tamam tamam, şaka yaptım, gel buraya gel. <laughs>
Ya bir daha benimle dalga geçme. Hasta oldum. Bilerek olmadım ki işte. Kendi isteğimle olmadım. Değil mi arkadaşlar? Kendi isteğimle olmadım ki. Hastalık kendi isteğimizle olunan bir şey değildir. Bu arada arkadaşlar biz şimdi arkadaşımızın çiftliğine gideceğiz ama bizim arabamızın tekerleklerini çalmışlar, baksanıza. Tekerleklerimiz olmadığı için ben de yeni motor aldım. Bakın böyle çok güzel bir motorumuz oldu.
Hmm, çok güzel, bakın arkadaşlar nasıl oturuyorum.
Sonic iner misin motorumdan? Ben kullanacağım. Senin daha ehliyetin yok. Benim var motor ehliyetim var benim.
Tamam tamam, arkana binerim ben senin.
Arkadaşlar şimdi motora binip çiftliğe doğru yol çıkacağız. Arkadaşımız bizi çağırdı. Bu arada arkadaşımdan değil pek, yani amcamın arkadaşı, köyden biri buraya gelmiş, yeni bir çiftlik açmış. O yüzden onun yanına gideceğiz şimdi. Şöyle Sonic binelim bakalım, sen de bin. Tamam arkadaşlar şöyle yola çıktık. Hmm, ne taraftaydı ki çiftlik? Ee, soldaydı galiba ya. Hmm, ileride olması lazım. Sağda mıydı? Ha burada burada buldum arkadaşlar çiftliği. Şöyle şuraya e, şuraya park edelim. Yolun ortasına park etmeyelim. Ayıp olur arabalara. Şuraya park ettim. Ee, şimdi acaba çiftliğin sahibi içeride mi? Ha orada. Ha bir dakika, bu ne? Kanalıma abone olur musunuz? Arkadaşlar oyun bile kanalıma abone olur musunuz diyor. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Çok seviyorum sizleri ben. Çok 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 çok. Siz de kanalıma abone olursanız beni daha çok mutlu edersiniz. Hem hastayım yani, geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkürler. Şimdi Sonic içeri girelim o zaman, ne diyorsun?
Tamam, bence de girelim. <laughs>
Arkadaşlar girelim şöyle. Muhittin abi. Ben ben Mahmut abinin torunuyum.
Mahmut'un torunu musun sen?
Evet abi, Mahmut abinin torunuyum ben Umi.
Mahmut benim çok yakın arkadaşım. Mahmut'un oğlu mu gönderdi sizi buraya?
Evet evet abi, Mahmut abinin oğlu gönderdi, sen tanırsın.
Hmm, tamam o zaman şimdi size bir görev vereceğim ben.
Tamam abi, ver bize görev.
Üst katta bu atlar için şey var, oradan yine alan bir şeyler. Buraya atları doldurun.
Ne abi tam olarak?
Saman balyası, saman saman.
Tamam abi, saman balyası alalım o zaman biz. Sonic gel bakalım üst kata doğru, sen önden çık.
Tamam, çıkıyorum ben üst kata.
Arkadaşlar biz de çıkalım şu şekilde. Aa, çok kötü oldu ya, boğazım falan da ağrıyor arkadaşlar. Nasıl geçecek bu hastalık ya? Sonic şöyle sandıklara bakalım bakalım.
Umi, ben üst katta üst sandıkları Bir şey buldum. Bir iksire benzeyen bir şey.
Ne iksiri ya bakayım? Potion of Thundering diyor. Sonic bu iksiri bırakalım burada.
Ben içeceğim bunu, ben içeceğim.
Ya Sonic içilir mi o adamın şeysi ya, içme onu.
Ya bana ne içeceğim ya, ne olacak?
Ya Sonic içme diyorum.
İçiyorum şöyle. Hop.
Ha, Sonic köpek oldun. <laughs> Köpek oldun Sonic. Ya uzak dursana ya Sonic, uzak dur.
Ya Umi yardım et. Yardım et Umi, yardım et.
<laughs> Arkadaşlar Sonic köpek oldu, çok komik. <laughs> İçme dedim ben sana onu.
İşte işte ya, yardım et Umi, yardım et.
<laughs> Arkadaşlar Sonic köpek oldu. Sonic köpek oldu. Çok komik, çok komik. Ne Sonic gel bakalım bir aşağıdaki. Neydi abinin adını unuttum.
Ben de unuttum.
Arkadaşlar abi soralım bakalım o zaman ya, ne olacak Sonic'e. Abi, abi Sonic böyle köpek oldu.
Ne yaptınız yoksa yukarıdaki iksiri mi içtiniz siz?
Ha abi Sonic işte, ben dedim ona içme diye. Ha, görüyorsun değil mi abi, bak köpek olmuş işte.
İçmeyin onu abi, içmeyin, ben onu oraya koydum, siz niye alıyorsunuz ki, size saman getirin dedim sadece.
Özür dileriz abi, nasıl düzelteceğiz bunu?
Bilmiyorum ben, gidin çiftliğimden uzaklaşın.
Tamam abi tamam, gel bakalım Sonic. Senin düzeltmenin bir yolunu bulacağız herhalde. Tamam güzel köpekçik, güzel köpekçik, sakin ol bakalım sen. Arkadaşlar Sonic'i nasıl düzeltebiliriz acaba, bir bakalım bakalım. Ve etrafta dolaşalım, belki bir yolunu buluruz. Ha, arkadaşlar aslında aklıma bir fikir geldi benim. Şimdi Sonic köpek oldu ya, köpek olduğu için etraftaki kişilerin nasıl düzeleceğini sorabiliriz. Yani şurada inşaatçı abiler olur her zaman, onları soralım, onlara belki bilir. Abi abi bir şey sorabilir miyim?
Ee, ne oluyor ya? Siz ne kaldınız öyle?
Abi ya bir şey söyleyeceğim. Bu arkamda gördüğünüz köpek var ya.
Abla ya ne yapıyorsun sen küçük köpek?
Abi bu köpek şimdi Sonic oluyor. Sonic de böyle havlıyor. Yanlışlıkla Sonic köpeğe dönüştü.
Ne? Senin köpek mi konuştu?
Evet abi Sonic köpeğe dönüştü. Baksana. Gördün mü abi, köpek oldu. Sonic'i nasıl düzeltebiliriz biz?
E, duydum bak öyle koyu bir tane şu kalmış ona kalabilirsiniz. Ama yani ne vermiyorum, dolaşmanız lazım.
Tamam abi, nereye gelmiş ki acaba? Gel bakalım Sonic. Teşekkürler bu arada abi.
Önemli değil, önemli değil.
Şimdi Sonic e, bu büyücü nerede kalıyor? Nerede kalıyor? Bizim evimiz burada. Burada değildi. Buradan geldik çünkü. Burası senin evin. Ee, şurası kapalı zaten. Orası da kapalı. Burası olabilir mi ki acaba ya? Sonic neredesin? Tamam anladım Sonic. Sen biraz garip konuşuyorsun. Ben senden korktum. Ya arkadaşlar Sonic birazcık garip. O zaman buraya girelim. Burası olabilir. Hı, biraz korkutucu. Burası sanırım Sonic.
Ben girmek istemiyorum, Umi hav hav hav.
Tamam arkadaşlar, girelim o zaman, yapacak bir şey yok. Ee, merhaba büyücü abla. Şey, biz senden bir şey rica edebilir miyiz?
Merhabalar, rica edebilirsiniz.
Ee, abla şimdi Sonic köpek oldu. Biz bunu düzeltebilir miyiz?
He, düzeltebiliriz ama birazcık pahalı.
Ne kadar abla?
yüz dolar.
yüz dolarım yok ki abla benim, bakayım. E, doksan dolarım var, sorun olur mu?
Tamam, bir şey olmaz. Versen ben sana malzemeleri söyleyeceğim. Şimdi arkana dönsen.
Tamam abla, döneyim.
Yanımdaki sandığa koydum. Al bakalım oradan malzemeleri.
Tamam abla, ne koymuşsun bakalım liste. Ee, üç tane papatya, bir tane gül, iki tane odun, dört tane şişe su, bir tane kalp. Abla biz şişe suyu nereden bulacağız?
Şişeler sandığın içinde var, oradan alabilirsin.
Tamam abla, sandıktan alalım o zaman. Şöyle arkadaşlar açalım bakalım sandığı. bir, iki, üç, dört. Tamam abla, dört tane aldım buradan ben. Bunları toplayıp geliyoruz biz.
Tamam, hızlı alın yoksa yanmam ha.
Tamam abla, hızlıyız, bir sıkıntı yok şimdi. İlk önce üç tane papatya. Bunlar papatyaydı sanırım. Ha, evet bunlar papatyaydı. bir, iki ve üç. Tam papatya görevini tamamladık. Bir tane gül. Gül var mı etrafta? Tam burada gül var. Bunu da aldık. Sıra iki tane odun. İki tane odun da buradan kırdık herhalde. Bir şey olmaz değil mi Sonic?
Evet evet olmaz. Hav hav hav.
Tamam arkadaşlar, bunları kıralım. İki tane odunu da kırdık. Şimdi kaldı dört tane şişe su. Şişe su. Sonic senin evinin yanında havuz vardı değil mi? Oradan alalım hemen arkadaşlar. Şurada hemen Sonic'in evinin arkasında havuz var. Oradan da suyumuzu alalım şöyle. Gidelim gidelim gidelim.
Al oradan umi, al artık, özenmek istiyorum. Hav hav hav.
Tamam arkadaşlar, dört tane suyu aldık. Bunları buraya koyalım. Ne kaldı? Bir tane kalp. Kalp nerede olabilir Sonic ya?
Hav hav hav, bilmiyorum ki.
Nerede olabilir arkadaşlar kalp? Hmm, bir düşüneyim bir düşüneyim bir düşüneyim. Ha, hastanede olabilir. Hastaneye gidelim. Hastaneden isteyelim, verirler belki. Hastane neredeydi? Ya, şu tarafta arkadaşlar. Hastaneye doğru koşalım yavaş. Tamam arkadaşlar, hastaneye vardık sayılır. Geldik zaten. Ee, acaba bir şey verirler mi bize kalp ya? Merhabalar. Merhaba amca, merhaba.
Ee, yavrum merhaba.
Ee, Sonic gel yukarı doğru çıkalım biz yavaş yavaş. Bunlar biraz garip tipler. Ee, doktor var mı? Doktor bey, doktor bey. Ee, doktor bey bize şey lazım. Ee, nasıl söylesem? Kalp lazım. Kalp acelesi var.
Nasıl bir kalp istiyorsunuz siz?
Ya doktor bey nasıl bir kalp söyleyeyim mi? Bu normal insan kalbi işte ya.
He, ne yapacağınız bu kalbi? Mafya mısınız siz?
Yok abi ne mafyası, arkadaşım köpeğe döndü, onu düzelteceğiz. Büyücü istedi.
He, bir tane kalbim kaldı. Sandıktan alın.
Tamam abi teşekkürler, alıyorum ben bunu o zaman.
Tamam hadi gidin buradan.
Tamam abi teşekkürler. Sonic gel bakalım, kalbi de aldık. Hepsini tamamladık. Büyücüye verelim şimdi bunları. Arkadaşlar şöyle koşalım hızlıca, büyücünün evi şurası zaten. Hemen koşuyoruz şöyle hızlıca hızlıca. Sonic geliyorsun değil mi benimle?
Hav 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 hav. Geliyorum.
Tamam arkadaşlar Sonic biraz havlıyor ama garip biraz Sonic. Şöyle geldik zaten büyücü şöyle. Şöyle geldik geldik geldik. Büyücü büyücü sana getirdik biz bunları istediklerini. Sandığa koyuyorum şöyle hepsini. Bir tane kalp, üç papatya, dört tane de su, iki tane de odun koydum. Sen şimdi bize verecek misin bunları?
Tamam ben hazırlayıp şimdi sandığa koyacağım onu, oradan alırsınız.
Tamam büyücü abla bekliyoruz biz dışarıda. Şöyle çıkalım bakalım. Sonic gel sen de.
Hav hav hav.
Arkadaşlar burada bekleyelim bakalım.
Gelebilirsiniz, bitti işimiz.
Tamam büyücü abla geldik. Ee, ne yapacağız şimdi?
Şu sandığın içinde var yavrum benim, sandıktan alın, koydum sandığa.
Tamam abla nerede? Ee, bu, bunların hangisi? Bu mu? Sonic yeni iksir diyor. Sanırım bu arkadaşlar. Ee, ben, ben bunu Sonic'e vereyim. Sonic al bakalım.
Yalnız önce parayı vermeniz lazım.
Tamam tamam abla buyur parayı vereyim ben sana şöyle. Şöyle verdim abla buyur para senindir. Düzeltecek ama değil mi bu kesin Sonic'i?
Evet düzeltecek düzeltecek merak etme.
Evet. Tamam abla Sonic al bakalım iç şunu.
Hadi inşallah düzelirim arkadaşlar. Lütfen.
Tamam iç bakalım Sonic.
Yaşasın yaşasın düzeldim yaşasın yuppi yuppi. Bir daha kötü davranmayacağım kimseye, Umi seni de dinleyeceğim.
Eh, aferin bakalım Sonic, senin için son puanımı verdim büyücüye gördüğün gibi.
Teşekkürler Umi, teşekkürler.
Arkadaşlar Sonic'i de düzelttiğimize göre bugünkü videonun burada sonuna geliyoruz. Sağdan ve soldan diğer çıkan videoları da tıklayabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.